yirmi sekiz Mayıs seçimlerinin ardından C H P içerisinde değişim tartışmalarını başlatan İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu, geçtiğimiz günlerde Haliç Kongre Merkezi'nde bir basın toplantısı düzenlemiş. İmamoğlu, şehrimizin yağmalanmasına, adaletsizlik ve çevre katliamına karşı İstanbul'u bir kez daha savunmak için yola çıkıyorum. Tekrar İstanbul İttifakı'nı en güçlü şekilde kurmaya geliyorum, ifadelerini kullanmıştı. Basın toplantısının ardından akıllarda İmamoğlu C H P Genel Başkanlığı'na aday olacak mı sorusu kalırken, İ B B Başkanı bugün yeni bir açıklama yaptı. Nevşehir'deki Hacı Bektaş Veli anma törenlerine katılan İmamoğlu, burada gazetecilerin "Genel Başkanlığa aday mısınız?" sorusuna yanıt verdi. Siyaset hiç şu anda anlamlı değil. Bütün açıklamalarımı tane tane, net olarak yaptım. İstanbul yolculuğumuz kesindir ve çok önemli bir yolculuktur, diyen İmamoğlu, elbette de parti içinde de düşüncelerimiz var. Bu düşüncelerin karşılığını yerine getirmek, partimizi daha iyi bir geleceğe taşımak adına da fikirlerimiz var. Bu fikirlerimizi parti hukukuna, parti ahlakına uygun bir biçimde temsil etmeye ve mücadelesini vermeye devam edeceğim, ifadelerini kullandı.